Kalça, uyluk ve bacaklarda aşırı yağ birikmesine bağlı anormal, simetrik şişlik olarak görülen lipödem, yani ağrılı yağlanma sendromu, daha çok halk arasında armut tipi denen vücutlarda görülüyor. Sorun ileri evrede yürümeyi engelleyecek boyutlara ulaşabiliyor.
Lipödem, kadınların son dönemlerde giderek farkındalığının arttığı, birçok hastamızı, birçok insanımızı, birçok bayan hastamızı çok mağdur eden önemli bir rahatsızlık.
Lipödem, fiziksel sorunların yanı sıra kişiyi psikolojik olarak da olumsuz etkiliyor.
Lipödem ağrılı yağlanma sendromu teknik olarak şu basitçe anlatmak gerekirse vücutta bir orantısızlık oluyor. Özellikle kalça ve basen bölgelerinde olan alt üst beden uyumsuzluğu gibi de kabul edilebilir bir durum.
Sorunun bacaklarda ağrı, morarma gibi belirtilerle ortaya çıktığını söyleyen Meddem Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Mustafa Bildiler, ergenliğe geçişte doğum sonrası daha belirgin bir hal almaktadır diye konuştu.
Bu genelde bacaklarda ciddi ağrılarla morarma, çürüme, renk değişikliği ve e, giderek yaşam konforunu bozan önemli bir rahatsızlık. Bu kalp damar cerrahisiyle ilişkisi derseniz bu mikrovasküler dolaşımın bozulduğu bir rahatsızlık. E, Genel bacak ödemiyle gelen hastalarımızın önemli bir çoğunluğunda bu bulunmakta. Toplumu yüzde on beş oranında etkilediği düşünülmekte. Genelde genç kızlık dönemlerinde, yani ergenliğe geçişte, doğum sırasında, doğum sonrasında ya da böyle menopoz sürecinde de daha belirgin bir hal almakta.
Lipödemin tedavisini de anlatan kalp damar cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Bildiler, Meddem Hastanesi olarak bu hastalığı tedavi edebilmekteyiz ifadelerini kullandı.
Bacak ödemiyle bize geldiklerinde detaylı bir değerlendirme sonrası ultrason ve gereken tetkikleri yaptırıp e, gereken tedavilerine başlıyoruz. E, diyet, egzersiz ve altta yatan damarsal problemin düzeltilmesi bu hastalığın e, en önemli tedavi aşamalarından biri. Yaşam tarzı değişikliği son derece önemli. Hastalık e, birden beşe kadar çeşitli evrelerde ve ortalama e, birden dörde kadar da şiddetli evrelemesi bulunmakta. Tedavisinden de kısaca bahsedecek olursak, yaşam tarzı değişiklikleri, diyet ve egzersiz çok önemli bir yer tutmakta. E, lipoödemin ilerleyen evrelerinde ortopedik sorunlar da gün içinde e, bacakların ağırlaşması da çok belirgin gözükmekte. Diyet egzersiz dışında pnömatik kompresyon denilen aralıklı basınç e, uygulamalarının e, seanslar halinde uygulanması da o mikrovasküler dolaşımı arttırarak e, tedavi, hastaların tedavisinde önemli bir yer edinmekte. E, Meddem Hastanesi olarak e, kalp damar cerrahisi kliniği, fizik tedavi, diyet, e, diyetisyen ve ortopedi eşliğinde lipoödem tedavisinde çok e, önemli mesafeler kat etmekteyiz. E, bu tarz sıkıntılar olan e, her hastamızı e, değerlendirmek için kliniğimize bekliyoruz.